Çocuklar merhaba, ben Osman Barak. Bu dersimizde sizlerle birlikte R sesiyle alakalı okuma çalışmaları yapacağız. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. Çocuklar bakın, bardak bize burada R sesiyle alakalı yazma çalışması yapmış. Hadi şimdi bunları okuyalım. Bakın burada büyük R sesini görüyorsunuz. Burada da küçük R sesini görüyorsunuz. Recep derken, Ramazan derken, Rabia derken, radyo derken ağzımızdan hep R sesi çıkıyor değil mi çocuklar? Evet. Hadi şimdi de gelin şuradaki heceleri okumaya başlayalım. Aynı siz de benim yaptığım gibi yapıyorsunuz çocuklar ve benimle birlikte tekrar etmeye çalışın. Başlıyorum. A, R, A, R, Ar, E, R, E, R, Er, İ, R, İ, R, İr, O, R, O, R, Or, Ö, R, Ö, R, Ör. Devam ediyorum. U, R, U, R, Ur. Ü, R, Ü, R, Ür. R, A, R, A, Ra. R, E, R, E, R. R, I, R, I, Ri. Bakın çocuklar, yaptığım şey önce şuradaki harfi sonra buradaki harfi okuyup birleştirmek aslında. Devam ediyorum. R, O, R, O, Ro. R, Ö, R, Ö, Rö. R, U, Ru. R, Ü, Rü. Çocuklar siz de benim gibi okuyabilene kadar tekrar ediyorsunuz burayı. Şimdi üç harflere geçiyorum. Başlıyorum. Bakın çocuklar, üç harflerde de şunu yapıyoruz. Önce şu ikisini okuyoruz. Daha sonra şunu ekliyoruz. Nasıl yani? Ra, k, rak, re, k, rek, ro, t, rot, Rom, rom. Kar, kar. Ret, ret. Rol, rol. Ran, ran. Rüm, rüm. Kir, kir, kir. Devam ediyorum. Karne, ta, ra, ra, kam, rakam. İrmik, irmik. Terlik, terlik. Rüya, rüya. Rana, rana. Marka, marka. Çocuklar geçiyorum bu sayfayı. Umarım anlaşılmıştır. Hemen geldim diğer sayfaya. Bakın burada da bizi Tweet'i karşılamış. Ne demiş Tweet'i? Aşağıdaki kelimeleri ve cümleleri oku. Hızlıca okuyorum çocuklar. Siz de benimle takip edin. Başlıyorum. Erkek, erkek. Örnek, örnek. Koro, koro. Ter, ter. Rana, rana. Motor, motor. Türkü, türkü. Nar, nar. Noter, noter. Terim, terim. Kirli, kirli. Tür, tür. Şimdi cümleleri okuyorum çocuklar. Emir, erik, ile, nar, tart, Ekrem, karneyi, erken, al, Eren, Rana, ile, kamera, al, Murat, erken, uyu. Çocuklar bir kez de hızlı okuyorum. Başlıyorum. Erkek, örnek, koro, ter, rana, motor, türkü, nar, noter, terim, kirli, tür, Emir, erik, ile, nar, tart, Ekrem, karneyi, erken, al, Eren, Rana, ile, kamera, al, Murat, erken, uyu. Canlarım, siz de benim gibi okuyabilene kadar tekrar ediyorsunuz bu sayfayı. Hatta videoyu durdurup bir kez okuyun, sonra bir kez daha benden dinleyin. Dersimiz bu kadardı. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.